Namaz BAHSI, Namaz VAKİTLERİ. Sabah namazının vakti, tan yerinin ağarması demek olan ikinci fikrin doğmasından başlayarak güneşin doğmasına kadar devam eder. Zira Cibrii aleyhisselam, Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, imamlık ettiğine ilişkin hadise göre Cibrii aleyhisselamel sabah namazını birinci günde tan yerinin ağarmasıyla, ikinci günde de ortalık tamamen ağarıp güneş doğmak üzereyken kıldırmış ve sonra, bu iki vaktin arası, senin ve senin ümmetin için sabah namazının vaktidir. Yıldız, demiştir. Yalancı fecir denilen ve uzunlamasına yükseldikten sonra tekrar kayıp olup yerine zifiri bir karanlık basan beyazlığa itibar olunmaz. Zira Peygamber Efendimiz, aleyhi, salatü ve selam. Nokta. I, L, I, D, S, I, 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 J, I, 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 alt çizgi, C, J, R, alt çizgi, I. Ne bir vaylın ezanı ve ne de uzunlamasına yükselen beyazlık sizi aldatmasın. Fecir ancak, ufuk üzerinde genişleyen beyazlıktır, yıldız yıldız buyurmuştur. Yıldız, Nesai, Mevakit, 10-24. Muvatta, Vükut, 3. İmam Ahmed'in Müsnedi 3/1-13, 121. Yıldız Yıldız, Müslim, Oruç, 41, Nesai, Oruç, 30, İmam Ahmed'in Müsnedi 5, 7, 9, 13, 18, 45. Öğle namazının vakti de, güneşin tepeden sağa doğru kaymasıyla başlar. Zira yukarıda geçen Cibrii aleyhisselam, imamlığına ilişkin hadise göre Cibrii 1 aleyhisselam, öğle namazını birinci günde güneşin sağa doğru kaymasıyla birlikte kıldırmıştır. Öğle namazı vaktinin sonu da İmam Ebu Hanife'ye göre herhangi bir şeyin gölgesi, güneş tepedeyken olan gölgesi dışında iki katı kadar olduğu zamandır. Diğer iki imam ise, bir katı kadar olunca öğle namazının vakti bitmiş olur demişlerdir. Ol İmam Ebu Hanife, den de bu yolda bir rivayet vardır. İki imamın dayanağı, Cibrii aleyhisselam, ikindi namazını birinci günde kendilerinin dediği vakitte kıldırmış olmasıdır. Virgül virgül nokta. İ, E, İ M A M E B U H A N I F E D, alt çizgi, I, Ö, I. Nokta. Öğle namazını hava serinleştiği vakte bırakın. Zira sıcağın şiddetel cehennemin savurduğu yakıcı nefesindendir. Yıldız, hadisidir. Çünkü Arabistan, da sıcağın şiddeti, her şeyin gölgesi bir katı kadar oluncaya dek sürer. Bundan ise öğle namazı vaktinin, her şeyin gölgesi bir katı kadar olduğu zaman bitmediği anlaşılır. İkindi namazının vakti de, öğle namazı vaktinin iki kavle göre bitmesiyle başlar ve güneş batıncaya dek devam eder. Zira Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü ve selam. 2. LF 51, W, I, Y, I, J, T, I, L, I. Nokta. Kim ki ikindi namazından bir rekilta güneş batmadan yetişirse ikindi namazına yetişmiş olur. 83, buyurmuştur. Akşam namazının vakti de güneş batınca başlayıp güneşin batışından sonra ufukta kalan aydınlık gidinceye kadar sürer. J. İ M A M I Ş A F I I. Nokta. Akşam namazının vakti, kişinin 3 rekat kadar namaz kılabileceği kadardır. Zira Cibril 1, aleyhisselam, akşam namazını hem birinci hem ikinci günde aynı vakitte kıldırmıştır. Demiştir. 84, biz ise Yıldız, Buhar, Mevakit, 9, Lo, Bedül Halk, Lo, M. Davud, Namaz, 4, Tiniz, Namaz, 5, İbn Mace, Namaz, 4, Dar L.M.J., Namaz, 14, Muvatta, Vükut, 27, 29, İmam Ahmed'in Müsnedi 5, 155 162 176. 83, Nesal, Mevakit, L.L., İmam Ahmed'in Müsnedi 2/254. 84, İmam-ı Şafii'nin akşam namazının vakti hakkında iki görüşü daha vardır. Birine göre ki en kuvvetlisi budur ve İmam Ahmed İbni Hanbel de buna. B, J, I, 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 R, I, I, J, I, J, J, J 85. Akşam namazı vaktinin başlangıcı güneşin batışı, sonu da ufuk taki AYD'ın kayboluşudur. 85, hadisine dayanıyoruz. Çünkü biz diyoruz ki, akşam namazının vakti dar olduğu için namaz kerahet vaktine girmesin diye Cibril 1, aleyhisselam, her iki günde de akşam namazını aynı vakitte kıldırmıştır. Güneşin batışından sonra ufuktaki aydınlık İmam Ebu Hanife'ye göre kıtan sonraki beyazlıktır. Diğer iki imam ise kırmızılıktır demişlerdir. Büyüktür İ M A M E B Ü H A N I F E den de, bu yolda bir rivayet vardır ve aynı zamanda İ M A M I Ş A F I I, I de buna kaildir. Zira Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü vesselam C. Nokta virgül nokta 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 nokta. I, I, Ç, L, L, I, L, I, J, I, aydınlık kıtır. O kaybo. Nokta. Lunca namaz vacip olur. 86, miyurmuştur. T M A M E B Ü H A N I F E, J L, I, I, L, I, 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 Akşa. M namazı vaktinin nu ufukun karardığı vakittir. 87. Hadisine daya L Ş'tir. Çünkü T M A M Ş A F I I, nin dayandığı hadis, T M A M M A I I K, in Muvatta'da anlattığına göre hadis olmayıp A B D U I A T B N I, Omer'in sözüdür. Kaldı ki bu konuda Eshab da ihtilaf etmişlerdir. Yatsı namazının vakti de aydınlığın batmasından başlayarak tan yeri ağarınasma kadar devam eder. Büyüktür zira Peygamber Efendimiz. Nokta. Sallallahu aleyhi ve sellem, i, t büyüktür, i, i. Yası. Nama ne vakti tan yerinin ağarmasıyla sona erer. 88, buyurmuş. Tur. Bu hadis yatsı namazının vakti geceden üçte bir gidinceye kekaildir, akşam namazının vakti kırmızılık batıncaya kadardır, birine göre de, güneş battıktan sonra hangi bir kimsenin ezan okuyup ikamet getirmesi ve 5 rekat namaz kılabilmesi kadardır, demiştir. 85, bu hadis bu lafzı ile gariptir. Ancak aynı manayı ifade eden hadisin bir başka şekli Müslim Sahife 223, İmam Ahmed'in Müsnedi Cilt 2, S.E. 213'te kayıtlıdır. Nasb-ür Raye C. I, S. 232. 86, Darekuten, Sahite 100. 87, bu hadis bu lafzı ile gariptir. Ancak Ebu Dbud Sahite 62 ve Darekuten Sahife 93'te aynı Melina'da ve fakat başka bir ifadeyle bir hadis kayıtlıdır. 88, bu hadis de yine gariptir. Ancak Tahavi Şerh-ül Asar adlı kitabında ki bütün hadislerden yatsı namazı vaktinin sonu tan yer ağarmasıdır diye anlaşılmaktadır, demiştir. Dardır diyen İmam-ı Şafii'nin görüşüne karşı bir delildir. Vitir namazının vakti de, yatsı namazı kılındıktan sonra başlayarak tan yeri ağancaya kadar sürer. Zira Peygamber Efendi. Nokta. Tırnak işareti tırnak işareti nokta. Tırnak işareti. Virgül. İ. Miz aleyhissalatu vessel C L M, J R I, T, U, J. T I L O, L A. C vitir namazım yatsı namazı ile tan yerinin ağarması arasında kılın. 89, buyurmuştur. Ben diyorum ki, bu, iki imama göredir. İmam Ebu Hanife ise, yatsı ile vitir namazatının vakitleri aynıdır. Ancak şu var ki vitir namazı yatsı namazından önce kılınamaz, demiştir. Bir fasıl.